Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma. Hepinize merhaba. Şeyimdeki Minecraft'taki o şeyimi oynayacağım arkadaşlar. Ve yavaştan başlayalım. En son kendime ev yapıyordum arkadaşlar. Yani sizlerle birlikte oyunu bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı ne olur unutmayın. Daha yeni bir başladım YouTube'a. Yani ne olur kanalıma abone olmayı ne olur unutmayın. Ve başlayalım. Şöyle odun kırmaya gideyim. Ben biraz yaklaşık bir altmış dörtlük kırana kadar ben geliyorum. Hemen gel. Evet arkadaşlar geldim. Bir altmış dörtlük toplayana kadar canım çıktı. <laughs> Yani iki saattir şunun için uğraşıyorum ya. Ben bir şey demiyorum. İki saattir bunun için uğraşmak nedir be? İki saattir onunla uğraşıyorum. Bak bekle bekle bas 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 bas. Na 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 na. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz. Na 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 na. Ben ne diyorum ya? Sanki biraz oldu, fazla mı oldu, ne oldu ya? Arkadaşlar şöyle hemen burada arkadaşlar hemen ben şuraya yapıp. Evet arkadaşlar geldim. Yani şu evin şurasını bitirdim. Ve şu an bir iki kaç altmış dörtlük şeyim kaldıysa artık bu kadar kaldı.
Ve şu artık artık şu yemekleri pişirsem diyeceğim de. Benim en son benim Minecraft'ım varmış burada. Yoksa yapacağım. Hemen şuradan bunları, bunlar yeter ya, kırk iki. Böyle. Bunlar böyle olsun. Bunlar tak. Böyle yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Bismillah, köpek korktum ya. Ah, düştüm geçmiş. Yey, çıktım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kaydı şey başlatmayı unutmuşum. <laughs> Pardon. Ben de böyle yapıyorum. Arkadaşlar falan diyorum. <laughs> Diyorum ben kaydı başlatmamışım. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunu, şurasına kadar yaptım. Arkadaşlar.
Diye geldim.
Arkadaşlar kardeşim rahatsız etti beni gene. Ona geldim geri, e, sıkıntı yok yani. Hemen şöyle devam edelim. Böyle. Böyle böyle böyle. Aa, bitti lan. Arkadaşlar ben bunlar biraz yapıp geliyorum. Bekleyin. Beni bir ara ayrılma. Arkadaşlar hemen geldim. Kardeşim telefon oynuyordu. İnşallah Game Mode'a geçmemiştir. Geçmiş. Geçmiş tabi geçmiş. Ben tabi bunları yakacağım hemen. Yakayım hemen. Ee, yakayım hemen. Su içmeye gittim. Bir bakmışım. Arkadaşlar ben dediğim gibi ben asla Game Mode'a geçmeyeceğim. Ben hemen gidip geliyorum.
Bay bay. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yani iki saattir kasılıyorum. Şunun için bak, şu sadece şu elimdeki var ya. Sadece bunun için kasılıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar birazdan videoyu bitiririm. Yani bir saat, iki saat, üç saat öyle bir şey sonra P U B G videosu gelecek. Yani P U B G videomu da kaçırmayın. Kırma. Hemen şunu da kapat. Hemen bunu da kapat. Tamamdır. Oldu ki çok iyiydi. Küfür ediyorlar benim kardeşlerim de orada. Salaklar ya. İlla diyor oyun geliyor, diyor ki gel şuraya. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar ben oyun dışı ben bunu tamamlarım. Da. Ay oyun dışı diyorum. Video dışı. Ben bu evi tamamlayacağım. Ee, şuraya falan bir kendime şey yapacağım. Mesela şuraya açayım ya. Açacağım ya. Oraya falan ismi nedir? Yatak yapacağım şuraya. Burada uyuyacağım. Sandıklarımı falan şuraya falan koyarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ümidi bay bay.